Japonya'da beklenmedik kültürel tabular. Düşünün ki dövmeleriniz yüzünden bir kaplıcadan geri çevriliyorsunuz ya da bahşiş verme jestiniz sizi sokakta kovalanmanıza neden oluyor. Japonya, nefes kesici güzellikleri ve ilginç zıtlıklarıyla dolu bir ülke olmasının yanı sıra bazı beklenmedik kültürel tabulara da ev sahipliği yapıyor. Fiziksel temastan, kadınların giremeyeceği kutsal alanlara ve hatta sayı tabularına kadar her kural hem gizemli hem de sizi oldukça rahatsız edebilecek bir hikaye anlatıyor. Japonya'yı ziyaret etmeden önce bilmek isteyeceğiniz on beş şaşırtıcı tabu ile karşınızdayız. Altıncı şey sizi şok edebilir. Dövmeler yok. Japonya'da geleneksel bir kaplıca deneyimi yaşamak için hevesle gittiğinizi hayal edin. Ama dövmelerin bir engel olabileceğini öğreniyorsunuz. Japonya'da dövmelere irezumi denir ve tarihsel olarak belirli gruplar, özellikle de Yakuza gibi organize suçlarla olan sembolik bağlantıları nedeniyle bir damga taşımaktadır. Bu bağlantı bazı işletmelerin onsens, kaplıcalar, spor salonları ve havuzlar gibi görünür dövmeleri olan bireylerin girişini kısıtlamasına neden olmuştur. Edo döneminde on yedinci yüzyılın başlarından on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar süren iki yüz altmış yıllık bir süre boyunca dövmeler bazen bireyleri işaretlemek için kullanılmış ve bu da günümüzde devam eden kültürel algıları etkilemiştir. Ancak genç nesiller dövmeleri giderek daha fazla bir kendini ifade etme biçimi olarak görmekte ve birçok tesis artık dövmeli misafirleri karşılamakta ya da küçük dövmeleri sticker ile kaplama gibi çözümler sunmaktadır. Eğer dövmeleriniz varsa ve Japonya'yı ziyaret etmeyi planlıyorsanız önceden plan yapmak çok önemlidir. Dövmelere dost tesisleri araştırın ya da uluslararası ziyaretçileri kabul eden yerleri bulun. Bu kültürel incelikleri benimsemek, Japonya'da saygılı ve keyifli bir deneyim yaşamanızı sağlar. Ama dövmeler sadece başlangıç. Japonya'da bahşiş vermenin teşekkür yerine kafa karışıklığına yol açabileceğini biliyor muydunuz? Şimdi bu şaşırtıcı kültürel ayrıntıya dalalım. Bahşişe hayır. Japonya'da harika bir yemek yediniz. Servis mükemmel, personel ilgili ve bahşiş bırakmak için cüzdanınıza uzandığınızda garson sizi sokakta kovalıyor ve her bir yeninizi geri veriyor. Şaşırdınız mı? Çünkü Japonya'da bahşiş vermek sadece gereksiz değil, aynı zamanda rahatsız edici ya da hatta saldırgan olarak kabul edilir. Birçok kültürde bahşiş, minnettarlığın bir işareti olarak görülse de, Japonya'da genellikle bir eleştiri olarak yanlış anlaşılır. Servis kendi başına yeterince iyi değildi anlamına gelir. Bu kültürel norm, Japonya'nın derin köklü saygı, gurur ve adalet değerlerini yansıtır. Çalışanlar mükemmel hizmet sunma konusunda büyük bir gurur duyarlar ve maaşları zaten bu çabayı yansıtır. Herhangi bir ek ödeme bu dengeyi bozabilir ve hatta patronluk taslamak gibi hissedilebilir.
Nakit yerine bazı yerel halk ve ziyaretçiler minnettarlıklarını origami ile gösterirler. Dikkatlice katlanmış bir kağıt turna veya çiçek. Bu el yapımı jestler, Japonya'nın otantikliği ve küçük detaylardaki güzelliğe olan takdirini temsil eder ve paradan daha anlamlıdır. Hiç yerel geleneklerle farklı kültürel alışkanlıklar yaşadığınız bir durumla karşılaştınız mı? Hikayenizi yorumlarda paylaşın. Deneyimlerinizi duymak isteriz. Pirinci kirletmeyin. Japonya'da yemeklerinizi pirincin üzerine koymanın saygısızlık olarak görülebileceğini biliyor muydunuz? Birçok Japon için pirinç sadece bir yan yemek değil, yemeğin özüdür ve yüzyıllar süren geleneğe derinlemesine kök salmıştır. Dikkatsizce ele almak, kültürel değerlere dayanan bir yemek deneyiminin uyumunu bozabilir. Pirinç, Japonya'da saflığı, yaşamı ve dengeyi simgeler. Binlerce yıldır tanrılardan gelen kutsal bir hediye olarak saygı görmektedir ve hem manevi hem de tarımsal bir temel oluşturur. Diğer ülkelerin aksine Japon geleneğinde pirincin en saf haliyle tadını çıkarmak önemlidir. Her bir tanesi kalitesine ve üretimindeki çabaya bir övgüdür. Yemekleri pirinçle karıştırmak başka yerlerde yaygın olsa da Japonya'da birçok gelenekçi tarafından yemek adabının ihlali olarak görülmektedir. Bu uygulama pirincin temiz, basit tadını tehlikeye atar ve yemeğin dikkatlice tasarlanmış uyumunu bozabilir. Japon mutfağı her biri birbirini tamamlayan farklı tatlar sunan ayrı tabakları vurgular. Bazı genç ve şehirli Japonlar daha rahat bir yaklaşım benimsemiş olsa da geleneksel veya kırsal ortamlarda bu kural hala değerlidir. Bunu göz ardı etmek açık bir tartışmaya neden olmayabilir, ancak ince bir hoşnutsuzluk belirleyici olabilir. Eğer Japon masasında oturma şansınız olursa, pirinci temiz tutmayı ve her bir yemeği ayrı ayrı tadını çıkarmayı unutmayın. Japonya'da dostça bir sırt patı ya da bir tokalaşmanın bile bir ihlal olarak hissedilebileceğini biliyor muydunuz? Ama başlamadan önce sizlere on saniyelik bir isteğim var. Eğer bize yardım edebilirseniz lütfen abone ol butonuna basın ve bildirim zilini açın. Böylece her zaman yeni videolarımızdan ve heyecan verici içeriklerimizden ilk siz haberdar olursunuz. Bu bizim için çok şey ifade eder. Karşılığında bu programı sizin için daha iyi hale getirmeye devam edeceğiz. Anlaştık mı? Fiziksel temastan kaçının. Japonya'da kişisel alan bir tapınak sunağı kadar değerlidir. Her bireyin başkalarının içgüdüsel olarak saygı gösterdiği görünmez bir mahremiyet alanı taşıdığı gibidir. Fiziksel temas, özellikle yabancılar veya tanıdıklar arasında kaçınılır. Birçok kültürde standart bir selamlaşma biçimi olan sıcak bir tokalaşma burada aşırı samimi olarak görülebilir. Bunun yerine Japonlar eğilir. Basit ama zarif bir jest.
Eğilmenin derinliği ilişkiye ve bağlama bağlı olarak değişir. Hatta yakın arkadaşlar veya romantik partnerler arasında bile kamuya açık alanda duygu gösterimleri kısıtlıdır. Modern Japonya, kamuya açık öpüşmenin hapisle sonuçlanabileceği bir dönemden çok uzak olsa da bu yasa bin dokuz yüz kırk beşte kaldırılmıştır. Sokakta öpüşme veya sarılma gibi yakınlık ifadeleri hala ince bir damga taşır. Japonya'da sevgi gösterimleri gizli kalır. Sanki kiraz çiçekleri arasında fısıldanan sırlar gibidir. Seyahat edenler için bu normlara uyum sağlamak, rahatsız edici durumları önlemek açısından çok önemlidir. Birisiyle ilk kez tanışıyorsanız, elinizi uzatma ya da dostça bir sırt patı verme isteğine karşı koymalısınız. Bunun yerine nazikçe eğilin ve kibar bir gülümseme sunun. Bu söylenmemiş kurallara uyarak Japon geleneklerini anladığınızı ve takdir ettiğinizi gösterirsiniz. Böylece insanlarla ve kültürle bağlantınızı derinleştirirsiniz. Kişisel alan veya kamuya açık sevgi konularında kültürel farklılıklar yaşadınız mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Ve sıradaki ilginç tabuya geçelim, bu sizi şaşırtabilir. Kutsal alan, kadınlar için giriş yok. En tartışmalı tabulardan biri, kadınların açıkça girmesinin yasak olduğu kutsal alanlara götürüyor. Böyle kısıtlamaların modernliği ve ilerlemeyi kutlayan bir ülkede nasıl var olabileceğini merak ediyor musunuz? Japonya, antik ile modernin bir arada bulunduğu bir yer, ancak bazı gelenekler zamana dokunulmadan kalmıştır. En çarpıcı örneklerden biri, Nara Prefektörlüğü'ndeki Kutsal Sanjo Tapınağı'nın bulunduğu Omine Dağı'dır. UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak kabul edilen bu kutsal alan, kadınların girişini açıkça yasaklamaktadır. Sebebi, ortamın ruhsal saflığını korumak. Zirvede bulunan tabelalar, kadınların girmesinin yasak olduğunu açıkça belirtmektedir. Bu, yüzyıllar öncesine dayanan kuralların hatırlatıcısıdır. Bir diğer örnek ise Kyushu'daki Chima Adası'dır. Benzer katı kısıtlamalarla dolu bir kültürel miras alanıdır. Burada yalnızca erkeklere giriş izni verilmektedir ve onların bile kutsal alana adım atmadan önce bir temizlik ritüelinden geçmeleri gerekmektedir. Bu dışlama, kutsal alanların ötesine geçerek Japonya'nın ulusal sporu sumo güreşine de uzanmaktadır. Kadınların katılması veya sumo ringine adım atması yasaktır. Bu uygulamalar dini veya kültürel alanlarla sınırlı değildir. Japon medeni hukuku tarihsel olarak kadınlar üzerinde kısıtlamalar getirmiştir. Boşanmanın ardından altı ay yeniden evlenmeyi yasaklayan eski bir kural gibi.
Bazı ilerlemeler kaydedilmiş olsa da bu süre çoğu durumda şimdi yüz güne indirilmiştir. Bu yasalar Japon toplumundaki ataerkil geleneklerin hala etkisini sürdürdüğünü göstermektedir. Bu uygulamaların direncinden ne öğrenebiliriz? Şimdi Japonya'da bazı sayıların ve hediyelerin daha fazlasını getirebileceği başka bir şaşırtıcı tabu ile devam edelim. Sayılar ve yasaklı hediyeler tabusu, Japonya'nın gelenekleri en deneyimli gezgini bile şaşırtabilir. Bazı sayıların ve hediyelerin kötü şans getirebileceğini ya da hatta gücendirebileceğini biliyor muydunuz? Bu tabuları anlamak, istemeden yanlış adımlar atmanızı engelleyebilir. Japonya'da dört, şi ve dokuz sayıları, ayrılış ve acı çekme ile benzer sesler çıkardıkları için kaçınılır. Birçok bina dördüncü katı atlar ve kırk dokuz numaralı odalar nadirdir. Benzer şekilde hediyeler sembolik bir ağırlığa sahiptir. Taraklar, kuşi, acı ve ayrılış ile bağlantılı oldukları için tabu kabul edilir. Mutfak aletleri bağları koparmayı simgelerken cam gibi kırılgan nesneler zayıf ilişkileri temsil eder. Krizantemler veya çay genellikle cenazelerde kullanıldığı için kutlamalar için uygun değildir. Japonya'da hediye vermek düşüncelilik ve saygının bir yansımasıdır. Pratik eşyalar, yiyecek veya alkol gibi şeyler seçin ve talihsiz sayılardan ve sembollerden kaçının. Sunum önemlidir. Bu yüzden hediyeleri dikkatlice paketleyin ve beyaz veya siyah gibi yas tutma renklerinden kaçının. Bu incelikleri bilmek, Japon kültürünü takdir etmenize ve rahatsız edici anlardan kaçınmanıza yardımcı olur. Şimdi, oturma pozisyonu gibi basit jestlerin Japonya'daki deneyiminizi nasıl etkileyebileceğini keşfedelim. Yurt dışında bir hediye verme dilemması yaşadınız mı? Hikayelerinizi yorumlarda paylaşın ve daha fazla bilgi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bacaklarınızı kavuşturmak, affedilmez bir hata. Şunu hayal edin. Japonya'da resmi bir toplantıdasınız, bacaklarınızı kavuşturmuş bir şekilde rahatça oturuyorsunuz ve odada ince bakışlar dikkatini çekiyor. Çoğu yerde zararsız bir duruş gibi görünen bu pozisyon, burada tamamen farklı bir anlam taşıyor. Ama neden? Burada, özellikle resmi ortamlarda bacak bacak üstüne atmak, en iyi ihtimalle rahatlık olarak algılanırken, en kötü ihtimalle saygısızlık olarak görülmektedir. Bu pozisyon birçok kişi için rahat olsa da, isyan ya da ciddiyetsizlik gibi istemeden sinyaller gönderebilir. Tarihsel olarak bacak bacak üstüne atmak en düşük sosyal sınıflara ait olanların bu duruşu müşterileri çekmek için kullandığıyla ilişkilendirilmiştir. Bu inanç artık yaygın olmasa da bazı geleneksel çevrelerde yankıları devam etmekte ve duruşun olumsuz çağrışımlarını pekiştirmektedir.
Peki, alternatif nedir? Seiza pozisyonu, dizlerinizin üzerinde oturmak, sırtınızı dik tutmak ve ellerinizi uyluklarınızın üzerine koymak, resmi Japon adabında altın standarttır. Bu pozisyon, alışık olmayanlar için biraz pratik gerektirebilir. Ancak bu duruş, saygıyı, disiplini ve yerel gelenekleri anlama yeteneğini yansıtır. Burada her küçük jest önemlidir ve rahat bir pozisyon gibi görünen şey düşündüğünüzden daha fazla maliyete neden olabilir. Yer verme. Tokyo'da kalabalık bir trende, yakında ayakta duran yaşlı bir yolcu gördüğünüzde, içgüdüsel olarak yerinizi vermek için ayağa kalkıyorsunuz. Ama bu jest tereddütle ya da hatta rahatsızlıkla karşılanıyor. Ne oldu şimdi? Japonya'da toplu taşıma adabı, eşitlik ve kişisel bağımsızlığa saygı üzerine kuruludur. Yer vermek evrensel bir nazik davranış gibi görünse de, Japonya'da farklı bir şekilde yorumlanabilir. Birinin yardıma ihtiyaç duyduğu varsayımı, özellikle söylenmemişse, patronluk taslamak ya da hoş karşılanmayan bir durum olarak hissedilebilir. Öncelikli koltuklar, yaşlılar, hamile kadınlar, çocuklar veya engelli bireyler için özel olarak ayrılmıştır. Bu koltuklar doluysa diğer yolcuların ayakta kalması oturma düzenini değiştirmektense daha yaygındır. Yabancı ziyaretçiler bu kültürel normu genellikle şaşırtıcı bulurlar. Bir gezgin, dolu bir metroda ayakta dururken yaşlı bir yolcuya yer verip vermemekte kararsız kaldığını, yerel halkın gözlerini bile kırpmadan oturmaya devam ettiğini gözlemlediğini anlattı. Bir diğeri, gülümseyerek onları rahatsız etmeden ayakta kalmayı tercih eden yaşlı bir kadından nazikçe bir reddediliş hikayesini paylaştı. Eğer yerinizi vermek isterseniz, bunu yapmanın ince bir yolu vardır. Sadece ayağa kalkıp uzaklaşın, sanki trenden çıkacakmış gibi. Böylece jestiniz yanlış anlamalara veya küçümsemeye neden olmadan kabul edilir. Sıradaki ilginç Japon kültürü yönüne geçelim. Çelişkili gibi görünen ama katı bir şekilde uygulanan sigara içme kuralları. Sigara içme düzenlemeleri. Japonya'da bazı kapalı barlarda sigara içebileceğinizi ama belirli açık alanlarda içemeyeceğinizi biliyor muydunuz? Bu çelişkili gibi görünüyor ama Japonya'nın sigara yasaları çay seremonileri kadar karmaşık ve bunları anlamak sizi kafa karışıklığından ya da cezalardan kurtarabilir. iki bin on sekiz yılından bu yana Japonya, pasif içmenin tehlikeleriyle mücadele etmek için daha sıkı anti-sigara yasaları uygulamaya başlamıştır. Artık okullar, hastaneler ve devlet daireleri gibi kamu kurumlarında sigara içmek yasaktır. Kurallara uymayanlar yedi yüz dolara kadar ağır para cezalarıyla karşılaşabilir ve bu kuralları uygulamayan kuruluşlar altı yüz dolara kadar ceza alabilir. Ancak bu yasaların uygulanması tutarsızdır. Örneğin, bazı açık alanlarda sigara içmek yasakken, belirli restoranlar, barlar ve otellerde havalandırma şartlarını sağladıkları sürece hala sigara içmek serbesttir.
Bu tutarsızlık tartışmalara yol açmıştır. Daha sıkı kurallar için savunucular, kapalı alanlarda sigara içmenin belirlenmiş alanlarda bile kabul edilemeyeceğini savunmaktadır. Mevcut düzenlemeler hem sakinler hem de ziyaretçiler için kafa karıştırıcı durumlar yaratmaktadır. Çoğu zaman nerede sigara içilebileceğini bilmemektedirler. Japonya, kamu sağlığını bireysel özgürlüklerle dengelemek ve sosyal gelenekleri tamamen yok etmeden sigara içilmeyen alanlar sağlamaya çalışmak gibi bir zorlukla karşı karşıyadır. Ülke, sağlığı korurken bireysel özgürlükleri kısıtlayacak kadar sert önlemler almadan, geleneksel yaşam tarzlarını değiştirmeden ince bir denge kurmaktadır. Çalışarak ayrılmayı yasaklamak. Japonya'da aşırı çalışma nedeniyle ayrılma karoshi, aşırı bir çalışma kültürüne kök salmış grim bir gerçektir. yetmişler ve seksenler dönemindeki ekonomik patlama sırasında başladı. Ancak doksanlarda iş güvencesizliği nedeniyle çalışanların aşırı uzun saatler çalışmaya zorlanmasıyla toksik hale geldi. Bugün her yıl iki binin üzerinde ayrılma vakası aşırı çalışma ile ilişkilendirilmektedir ve birçok çalışan ayda seksen saatten fazla çalışmaktadır. Hükümet, fazla mesaiyi ayda kırk beş saatte sınırlamak için yasalar çıkarmış ve iş-yaşam dengesini teşvik etmek için Premium Cuma gibi girişimler başlatmıştır. Ancak sadakat ve geç kalma beklentileri devam etmekte ve ilerlemeyi yavaşlatmaktadır. Tabandan gelen savunuculuk ve genç neslin değişim talebi umut verse de, daha derin bir zorluk, çalışanların ofis dışında hayatı yeniden keşfetmelerine yardımcı olmaktır. Yasalar bir temel sağlasa da, kültürel normların değiştirilmesi esastır. Ayakkabılarınızı kapıda bırakın. Japon bir eve ayakkabılarla adım atmak, dış dünyanın kaosunu bir huzur sığınağına taşımak gibidir. Bir eve girmeden önce ayakkabıları çıkarmak, Japonya'da iki bin yıldan fazla bir geçmişe sahip bir gelenektir. Bu sadece temizlik meselesi değil, bir evin temsil ettiği özel sığınağa saygı göstermek için bir jesttir. Bu uygulama, Japonya'nın nemli yazlarında iç mekanları taze tutmak amacıyla ortaya çıkmıştır. Özellikle geleneksel evlerde kullanılan hassas tatami matlarını korumak için. Hasırdan yapılmış tatami, sert tabanlar veya kir ile kolayca zarar görebilir, bu yüzden ayakkabıları kapıda bırakmak zorunlu hale gelmiştir. Ziyaretçiler için bu kuralı unutmaları garip anlara yol açabilir. Bir turist yanlışlıkla ev sahibinin tatami matına ayakkabılarıyla basınca nefesler tutulmuş ve geri adım atması için aceleci işaretlerle karşılaşmıştır. Diğer bir ziyaretçi ise genkan alanlarının düzenine hayran kaldığını, ayakkabıların bile evin uyumuyla hizalandığını belirtti. Ryokanlar, geleneksel hanlar veya bazı iş yerlerinde ayakkabı çıkarılması beklenir. Tuvalet kullanımı için özel terlikler genellikle sağlanır, her detayıyla hijyeni vurgular.
Şimdi yürürken yemek yemenin neden dikkatlerin merkezine alabileceği ile ilgili başka bir ilginç yönü keşfedelim. Seyahatlerinizde böyle benzersiz kültürel uygulamalarla karşılaştınız mı? Daha fazla şaşırtıcı içgörü için izlemeye devam edin. Yürürken yemek yemeyin. Tokyo gibi hareketli şehirlerde sokak yemekleri tezgahları sizi taze takoyaki veya yakitori kokusuyla cezbetmektedir. Ama yürürken yemek yeme isteğinizi bir kez daha düşünün. Japonya'da bu görünüşte zararsız alışkanlık saygısızlık olarak kabul edilmektedir. Bunun nedeni nedir ve bu Japon kültürü hakkında neyi ortaya koymaktadır? Diğer birçok ülkede yürürken yemek yemek günlük yaşamın normal bir parçası iken, Japonya'da yürürken yemek yemek hoş karşılanmaz. Bunun nedeni dikkatli olma ve başkalarına saygı gösterme kültürel vurgusudur. Çiğneme sesi, yiyecek kokusu ya da kalabalık bir alanda birinin yemek yemesi rahatsız edici olarak görülebilir. Japon halkı, yemeklerin belirli bir yerde tadını çıkarması gerektiğine inanır. Böylece tatlara odaklanabilir ve temiz, düzenli bir ortamı koruyabilirler. Bu yazılı olmayan kural, toplu taşıma araçlarına da uzanır. Trende veya otobüste yemek yemek özel olarak izin verilmedikçe nadirdir. Normu ihlal edenlere karşı onaylamayan bakışlar veya nazik ama kesin bir uyarı almak yaygındır. Yemek geçişinde çubukları kullanmayın. Çubuklar basit bir mutfak aleti gibi görünse de Japonya'da nasıl kullanıldıkları büyük anlamlar taşır. En önemli kurallardan biri şudur. Asla çubukları bir kişiye doğrudan yemek geçişinde kullanmayın. Neden? Bu geleneğin kökeni Japonya'nın cenaze törenlerine derinlemesine kök salmıştır. Kremasyon törenlerinde ölen kişinin kemiklerini aktarmak için çubuklar kullanılır. Yemeği bu şekilde geçiştirmek aynı imgeleri çağrıştırır ve kötü bir kehanet olarak kabul edilir. Neredeyse yemeği alan kişiye zarar dilemek gibidir. Kaçınılması gereken bir diğer hata ise çubukları bir kase pirincin içine dik olarak sokmaktır. Bu jest, ölüler için anma törenlerinde tütsü çubuklarının yerleştirilmesi uygulamasına çok benzer. Eğer yerel halkla yemek yerken bu hataları yaparsanız sadece utanç değil, aynı zamanda ev sahiplerinizi gücendirme riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu da sosyal dışlanmaya neden olabilir. Konfüçyüsçülük ve Budizmin etkisiyle şekillenen derin toplumsal değerler göz önüne alındığında yemek masasında saygı ve dikkat tartışmaya kapalıdır. Bu nedenle Japonya'yı ziyaret etmeyi planlıyorsanız, çubukların sadece yemek için kullanıldığını ve başka bir amaçla kullanılmaması gerektiğini, ayrıca yemek geçişinde kullanılmaması gerektiğini hatırlamak önemlidir.
Bu geleneklere uymak, yerel halkla sorun yaşamamanıza yardımcı olur ve Japonların yiyecek ve onun etrafındaki geleneklere duyduğu derin saygıyı takdir etmenizi sağlar. Bu yüzden dikkatli olun ve deneyiminizin tadını çıkarın, kuralları ihlal etmeden. Bebekleri çöp gibi atmayın. Bir bebeği atmanın size talihsizlik getirebileceğini düşünün. Japonya'da bu inanç sadece bir efsane değil, derin köklü bir kültürel tabudur. Bebekler özel bir yere sahiptir. Genellikle sahiplerinin ruhlarının parçalarını taşıdığına inanılır. Bu, cam gözleri veya karmaşık detayları olan insan benzeri bebekler için özellikle doğrudur. Bu nesneleri dikkatsizce atmak, örneğin çöp kutusuna atmak, saygısızlık olarak kabul edilir. Çünkü kötü şans getireceğine inanılır. Bu inancın ciddiyetini gösteren bir efsane vardır. Yeni bir eve taşınan bir aile, sevdikleri bir bebeği geride bırakmıştır. Kısa bir süre sonra gece ayak sesleri ve ürkütücü kahkahalar duymaya başlarlar. Günler sonra bebek yağmurdan ıslak bir şekilde kapılarında gizemli bir şekilde belirir, sanki kendiliğinden geri dönmüştür. Bu nedenle birçok Japon bebekleri düzgün bir şekilde uğurlamak için geleneksel ritüellere başvurur. Japonya genelindeki tapınaklar, bebeklerin arındırıldığı ve saygıyla yakıldığı ya da gömüldüğü Ninyo Kuyo olarak bilinen törenler sunar. Bu ritüeller, Shinto ve Budist uygulamalarına dayanmaktadır ve bebeğin ruhunu onurlandırmayı ve zarar vermeden onu serbest bırakmayı amaçlamaktadır. Yabancı ziyaretçiler genellikle bu geleneğe ilgi duyarlar. Bir gezgin, Japon bir arkadaşının eski bir bebeği atmayı reddettiğini, bunun yerine bir tapınağa arındırma ritüeli için götürdüğünü anlattı. Diğer bir gezgin, böyle törenlerin var olduğunu öğrenerek sıradan görünen nesnelere duyulan kültürel saygıyı fark etti. Eğer Japonya'yı ziyaret ederseniz ve bir bebek alırsanız, onu atmayı düşünmeden önce iki kez düşünün. Çünkü belki de asla gerçekten gitmeyecektir. Geceleyin ıslık çalmayın. Geceleyin ıslık çalmak ne yanlış gidebilir ki? Japonya'da bu görünüşte zararsız eylem korkutucu uyarılar taşır. Yüzyıllardır Japon ebeveynler çocuklarına geceleyin ıslık çalmaktan kaçınmalarını söylemiştir. Basit bir uyku zamanı teşviki olarak başlayan bu durum derin ilginç folklora kök salmıştır. Popüler bir inanç, geceleyin ıslık çalmanın yılanları çağırabileceğidir. Ses, bir yılan oynatıcısının flütüne benzer ve bu kaygan yaratıkları çektiği söylenir. Efsaneye göre, zehirli bir yılan bu sese yanıt verebilir ve beklenmedik ve istenmeyen bir şekilde ortaya çıkabilir.
Japon folkloru, geceleyin ıslık çalma ile ilgili başka bir ilginç inanç da içerir. Geceleyin ıslık çalmanın gizemli ya da yaramaz ruhları çekebileceği söylenir. Geleneksel hikayelere göre ıslık sesi açıklanamayan rahatsızlıklar veya insanların rahatsız edici bulduğu karşılaşmalara yol açabilir. Bazıları geçmişte geceleyin ıslık çalmanın istenmeyen dikkat çekebileceğini, çünkü bazen gizli iletişimle ilişkilendirildiğini de öne sürmektedir. Kırsal alanlarda geç saatlerde ıslık çalan biri yerel gelenekler nedeniyle şüpheyle karşılanabilir. Bu görünüşte küçük tabu, Japon yaşamında gelenek ve folklorun derin rolünü vurgular. Bu geleneklere saygı göstermek, doğanın, topluluğun ve görünmeyen dünyanın uyumunu değerli kılan bir kültürle bağlantı kurmanızı sağlar. Japonya'nın büyüleyici tabuları arasında bu yolculuğu tamamlarken hangisi sizi en çok şaşırttı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve daha fazla kültürel derinlik için beğenmeyi, abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda görünen videoya tıklayın. Bu içeriği çok seveceksiniz. Kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülke hakkında yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.